Herkese merhaba. Bugün Trendyol üzerinden sipariş verdiğim kartlıklı cüzdan kılıfı sizlere tanıtmak istiyorum. Ürün gerçekten kullanışlı olduğu için de bu ürünü sizlerle bir video eşliğinde paylaşmak istedim arkadaşlar. Ürünün suni deri malzemeden üretildiğini söyleyeyim öncelikle ama güzel bir dokunma hissiyatı veriyor bizlere. Hem bu ön kısımda hem de şu görmüş olduğunuz arka kısımda bir adet kartlık bölmesi bulunuyor. Kapalı haldeyken bile kartlarınızı bu bölmelere koyabiliyorsunuz. Şimdi hemen içini açalım. İç kısmında yine ufak bir kartlık bölmesi koyuyor. Kredi kartı veya banka kartı koymayı denedim ama maalesef biraz büyük geldi. Biraz daha ebatı küçük kartları da buraya koyabiliyorsunuz. Daha sonrasında burada bir resim bölmesi bizleri karşılıyor. Bu kısma resim veya herhangi bir notunuz vesaire varsa bu kısma da bunu koyabilirsiniz. Burada iki adet ayrı kart koyabileceğiniz bölme bulunuyor. Buraya banka kartlarınızı veya otobüs kartınızı vesaire koyabilirsiniz. 2 veya 3 kart olarak kullanabilirsiniz. Şu anda ben 2 kartımı buraya koydum. Bunun dışında şu kısımda bir adet para bölmesi bulunuyor. Paranızı buraya kolaylıkla koyabiliyorsunuz. Katlandığında bir tık paranız maalesef kırışabiliyor ama herhangi bir olumsuz durum olarak görmüyorum ben bunu. Gayet normal. Ürünün en çok beğendiğim özelliği ise şu görmüş olduğunuz alt kısımda bir adet aparat bulunuyor. Bu aparat sayesinde de buradan basarak kartlarınızı çıkartabiliyorsunuz ve istediğiniz kartı kullanıp alıp geride kartlarınızı bu şekilde bastırarak içine koyabiliyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz aparat sayesinde burada plastik bir yapı var zaten kartlık bölümünde. Şu şekilde bastığınızda kartlarınız yukarı doğru çıkıyor. Onun dışında ekstra söylemem gereken var mı diye tekrardan bakıyorum. Onun dışında ekstra söylemem gereken herhangi bir şey yok. Güvenle kullanıp alabilirsiniz. Ürünü beğendiğim için sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar kısa bir sürede 880 aboneye ulaştık. Destekleriniz benim için önemli. Bu yüzden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ürünün linkini videonun açıklama kısmında bırakacağım. Oradan sipariş verebilirsiniz. Farklı renkleri de mevcut. Farklı renklerine de bakarak kendi tercihinize göre satın alabilirsiniz. Şu anda güncel fiyatı 65 TL civarlarında. Ben aldığımda 55 TL civarlarındaydı. Şu anda da 65 TL'ye bu güzel ürünü alabilirsiniz.